Herkese merhaba beyler. Türk modunun başka bölümüne hoş geldiniz. Özel kuvvetleri olarak sınır ötesi operasyon düzenleyeceğiz bir terörist kampına. Ondan önce hemen size askeri helikopterimizi göstereyim. H altmış askeri helikopter, Türk Kara Kuvvetleri, gördüğünüz gibi bu Türk bayrağımız. Kaplaması Türk yapımcıya aittir. Evet. Göreve çıkacağız Şafak Harekatı'yla. Evet beyler, atlayın gidiyoruz. Helikopterin içini de göstereceğim size. Evet, helikopterimizin içi bu şekilde. Askeri helikopterin gayet güzel kaplamalar, göstergeler. Oldukça başarılı. Evet beyler, hazır mısınız? Göreve gidiyoruz. Kalkıyoruz. Evet, helikopterimizin altında da Ay Yıldız logomuz var. Evet. Terörist kampına baskına gidiyoruz. Şafak Harekatı. Sınır ötesinde bir terörist kamptan bahsettiler. Oraya doğru şimdi yola çıktık.
Kampın hemen üzerindeki tepeye ineceğiz. Ondan sonra yürüyerek yaya olarak kampa ilerleyeceğiz. Evet, ineceğimiz tepeye yaklaştık. Evet beyler, hazır mısınız? Şu tepeye ineceğiz. Yavaş yavaş alçalıyorum. Hemen altımızda terörist kamp görünüyor. Hemen şu düzlüğe ineceğim. Evet, güzel bir iniş yaptık. Evet beyler, hazır mısınız? Operasyona gidiyoruz. Şuradan bir kampa bir göz atalım. Ne durumda diye. Evet, şöyle bir kontrol edelim kampı yukarıdan. Teröristlerin bulunduğu yerleri bir tespit edelim. Evet. Şu kulede birisini görüyorum. Şu çatıda birisi var. Nişancı olabilirler. Şurada birisini görüyorum. Aşağıda, evet, şurada birisi var. Gördüğüm kadarıyla. Evet beyler, yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Beni takip edin. Dikkatli olun beyler. Kampa yaklaştık. Kim şuradan ineceğiz beyler. Burası dik bir yamaç beyler, dikkatli olun. Acele etmeyin.
Evet, yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Özel kuvvetler olarak. Evet beyler, ilk önce şu keskin nişancıyı vurmak istiyorum. Evet, şuradaki keskin nişancıyı vurmamız lazım. Evet, şu çatıda da sanırım roket atarlı birisi var. İyi bir atış yapmam lazım.
Fuck me! Die!
Beyler dikkatli olun.
Inbred moron! Ah! You did!
Beyler aşağı iniyoruz.
You motherfucking cocksucker! You fuck with the wrong soldier!
Şu roket atarlıyı vurmak istiyorum. Eyvah. Roketi salladı.
Semper Fi, motherfucker!
Clown.
Atamadı. Beyler dikkatli olun.
Don't move, asshole! I got one in the chamber. Get some, motherfucker! Everybody
Şu silahımı değiştireyim ben.
Wow!
Beyler dikkatli olun.
Time to reload! Thank you.
Eat shit, asshole.
El bombası yollayalım oraya doğru.
Sit and spin.
Everybody heads down! Holy shit! Fucking scum bought it!
Dikkatli olun beyler.
So long, loser. Oh, shit!
Evet, dikkatli olun beyler. Yavaş yavaş gelin. Beni takip edin. Sniper. Evet.
Fuck me. I gotta reload!
Beyler dikkatli olun.
Loser. Take cover!
Beyler dikkatli olun.
I hope you get sent to Mac.
Şu silahımı değiştirmem lazım.
You piece of shit! Here I come!
Asshole!
Hey.
Come get some!
Evet, burası temiz beyler. Dikkatli olun.
You scumbag!
Evet, teröristleri gördüm şurada.
Cocksucker! Look out! Take cover!
Evet, bir tanesi roket attı. Dikkatli olun beyler.
Hit the dirt! Inbred moron!
Evet, dikkatli olun beyler. Aşağı doğru iniyoruz.
You piece of shit! Die, fucker! Die!
Evet beyler. Etrafı kontrol edin. Şuradan bir silah değiştireyim. Herkes dikkatli olsun beyler.
Come to my barbecue tomorrow.
Burası temiz beyler.
Reloading! You fucked with the wrong... No! Enemies down! We got him. Die! Holy shit!
Evet beyler, dikkatli olun. Etraf terörist kaynıyor. Evet, burası temiz. Hey!
No way! Jesus in heaven! I'll shoot you before you can blink!
Jesus!
Pistol is K I A! Stupid fuckhead! Fuck! Wow! Shut my leg!
Evet beyler. Dikkatli olun. Evet, kampı temizledik sanırım teröristlerden. Evet beyler, gidiyoruz. Görev başarıyla tamamlanmıştır. Geri dönüyoruz. Operasyonu başarıyla bitirdik. Teröristleri etkisiz hale getirdik. Şimdi üsse geri dönüyoruz. Bizden kimse yaralanmadı ya da ölmedi. Özel kuvvetler görevini başarıyla tamamladı. Burayı tırmanmak da mesele. Ben de yaralanmışım yalnız.
Diğerleri nerede? Gelemediler mi? Beyler çıkamadınız mı? Hadi beyler çıkıyoruz. Takip edin beni. Onlar diğer taraftan çıkmışlar. Evet beyler. Operasyonu başarıyla gerçekleştirdik. Herkese teşekkür ederim. Hadi gidiyoruz. Atlayın beyler. Üste dönüyoruz. Herkes bindi beyler. Tamamdır. Kalkıyoruz. Evet. Bu operasyonu da başarıyla tamamladık. Evet. Evet beyler.
Evet. Türk modunun başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Abone olan ve beğeni yapan herkese çok teşekkür ederim. Evde kalın. Hoşça kalın. Evet beyler. Herkes koğuşa dinlensin.